Kelo. Ben.
Patlıcan evi.
Bu mal mı birader
Yok mu daha ne kadar konuşabiliriz amına koyayım ya. Mikrofonu susturma.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Şaka lan şaka.
Amına
Ses ver bakayım reis.
Gül diye.
Üç birisiniz, üçünüzün de gümüştür.
Selamünaleyküm.
Adama bak, Sherlock çıktı amına.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Yavaş lan
Usta ne oluyor usta? Dinozor musun nesin amına?
Selamünaleyküm.
Sana zor, insana zor.
Hayat insana zor be kardeşim.
Maşallah beyler, ne kadar iyisiniz ya.
Harbi.
Ya yarram o E neydi öyle?
Bu rez alırsa yemin ediyorum oyunu silmesem gider Zula indiririm bak. Yemin ediyorum. Hadi kral. Sen oyunu al. Sileceğim. Sileceğim. Vallahi sileceğim.
Kanka oyun.
Sileceğim bak. Şaka yapmışım.
N T bro.
Hadi.
Reyna. Tamam kanka aldık zaten. Selamünaleyküm.
<laughs> Sızar mısın diye selamünaleyküm diye salak bu adam.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Şifacılarına kim şifa verecek?
Tamam.
Selamünaleyküm.
Tamam. Nerede? Nerede oturuyorsun?
Ankara'da.
Evde kardeşim.
Sen gel buraya. Buraya gel. Abo biler.
Selamünaleyküm.
E kardeşim, Burada ya.
Maşallah beyler.
Böyle olmaz ya.
Maşallah beyler.
Kardeşim, maşallah.
Jet alıp kaçabilir misin? Jet alıp kaçabilir misin?
Amına böyle
Abo. Hayır gümüştüm az önce. Dem şey. Yavşaklar toksiklik yaptı işte, yirmi altı yirmi yedi kilo aldım. Evet.
Adem otuz da amına koyayım, yirmi altı yirmi yedi düşüyor.
Aynen.
Düşüyor aga, bazen düşüyor öyle.
Selamünaleyküm.
Ya bu şey birader Allah aşkına selamünaleyküm diyeceğine git vur adam, adam vur adam.
Selamünaleyküm.
Bomba dostum yolda.
Bu adam para veriyoruz. Zor zor zorla di yani zorla diyormuş gibi geldi bana.
Zor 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 aynen.
Konuş amına koyayım konuş.
Maşallah.
Dön, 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 Dön dön dön.
Maşallah maşallah. Arka var ha. Arka var. Arka var. Vay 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 vay. Evet abi başka.
Bomba sende. Reis.
Spike up.
Kanka desem var bu duruyor.
Dolduruyorum.
Sage oyna lan. Oyna lan.
Koruyorum.
Son on saniye.
Maşallah güzel koruyor.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Düşman yerde. Çanta yolda.
Ya Sage sen de kanka gelsene C'ye.
Spike'ı yerleştir.
Gel kur Sage ne olur.
Selamünaleyküm.
Dolduruyorum.
Aleykümselam.
Spike.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adamsın.
B'de düşman görüldü.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl aldım ben onu? Ben onu nasıl aldım? <laughs> Yemin ediyorum bilmiyorum. Siktir git reis. Siktir git. Siktir git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya birader ne yapıyorsun ya?
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Oğlum niye ya oğlum?
Abi heyecanlandım, kusura bakma.
Git öyle.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Al.
Bu alsaydın almıştın.
Abi yüz on dört yedi ya. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bak ananı sikerim, bu ne ya? Double.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum.
Bu kadar daha demin bela atlıyordum.
Sen de belanı sikeyim o zaman.
<laughs> Abi gel. Bak. Üzülme şimdi. Bruh. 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 Yazıyorum bakayım.
Bir düşman kaldı.
Açıl lan.
Size lazım mıydı?
Eğil bende. Çok kolay olacak. Çok kolay olacak.
Gelemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğimi geri beni kendini beni beni imajımı.